Dünyayı üç idare eder. Eskiden biz idare ediyorduk. 622'den 1683'e kadar 1150 sene Asıl Saadet, Hülefay Raşid'in, Emeviler, Osmanlılar, Abbasiler, Emeviler, Abbasiler, Selçuklar, Osmanlılar, ikinci bir yana kuşatmasına kadar biz dünyanın aynı zamanda maddi en büyük gücüydük. Dolayısıyla dünyada hakkı adaleti koruyorduk bir saadet dünyası kurmuş ecdadımız. Onu muhafaza ediyordu. Bütün insanların duasını alıyorduk. 1683'te Viyana muhasası hedefine ulaşamayınca maddi yüz siyonizmin eline geçti. 350 seneden beri siyonizm bir yandan dünya organizasyonlarını siyonist teşkilatlar olarak kurmak suretiyle öbür yandan şu gördüğünüz doları dünya parası yapmak suretiyle şunu görüyor musunuz? Bak bu gördüğünüz doların burasında Amerika Birleşik Devletleri yazdığına bakmayın siz. Asıl arkasında bir mühür var. Bu mühür siyonizmin mühürüdür. Bu siyonizmin parasıdır. Amerikan Merkez Bankası dediğiniz yedi tane siyonist bankanın Mer merayeti Birleşik Bankadır ve siyonistlerindir. Amerikan içinde 5 milyar 5 trilyon dolar var. Dışında da 5 milyon dolar var bu siyonizm parasıdır. Amerikan Merkez Bankası yani FED bunu alıyor. Siyonizme para vermek. Kendisinin parası yok. Siyonizmin parasını kirayla kullanıyor. Bu kullanmış olduğu parayla getiriyor. Petrol şeyhine veriyor. Elinden petrolü alıyor. Bize getiriyor. Pamuğumuzu, madenimizi alıyor. Dünyanın her yerine bir odada oturmuş. Düğmeye basıyor. basıyor. 15 dakikada bastığı parayla bizim bir senelik tarladaki çalışmamızın karşılığını değiştiriyor ve bizi sömürüyor. 5 trilyon Amerikan içinde, 5 trilyon dışında 10 trilyon yeşil kağıtla sömürüyor. Bundan kalmıyor. Şimdi bu yeşil kağıdı petrol şeyini verdikten sonra şeye tekrar geliyor. Şeyh efendi diyor sana ben yeşil bir kağıt verdim. Dolar onu bana geri vereceksin. Niye? sana bu sefer Amerikan dolarına indeksi tahvil vereceğim. Sarbi kağıt vereceğim. Yüzde beş faiz alacaksın. Yeşil kağıtları topluyor. Bir daha kullanıyor. Beş trilyon Amerikan içinde, beş milyon da Amerikanın dışında tahvil var. Şimdi on trilyon bu yeşil kağıt. On trilyon da sarı yaptı. Yirmi trilyon. O yeşil kağıtları bir daha kullanıyor. Onlar Merkez Bankası'nda toplanıyor. Merkez Bankası'na geliyor. Senin için kasandaki 5 trilyonu bana ver diyor. Sana bir beyaz kağıt vereceğim. Türkiye'nin 60 trilyon rezervi var. Sözde. Nerede bu 60 trilyon dolar? Bu 60 trilyon dolar Rockefeller'in kasasında. Rockefeller'in Brezilya'dan şeker alırken kasa dediği para. O kullanıyor. Bizim Merkez Bankası'nda ne var? Başkanın masasının üzerinde sizin bizim Amerikan Express Bank'ta 2 milyar dolar rezerviniz vardır diye bir beyaz kağıt var. Buna biz üç kağıt oyunu diyoruz. Ne anlatıyorum ben şimdi? Burada nereden geldik? 28 nedir? 28 Şubat anlamak için dünyanın yapısını bilmemiz lazım. Dünya yapısında 350 seneden beri Siyonizm dünyaya hakim olmuştur. Ve kurmuştur. Birleşmiş Milletler Siyonist kurmuştur. IMF Siyonist'tir. Dünya Bankası Siyonist'tir. UNICEF Siyonist'tir. Dünya Ticaret Teşkilatı Siyonist Teşkilatı'dır. Bunların hepsi Siyonizmin kontrolundadır. Siyonizm için çalışırlar. Birçok ülkeleri sömürürler. Biz de bunlardan bir tanesiyiz.